Lütfen dikkat! Matematikte bir sorunun çözüm yolunun bulunabilmesi için bütün konuların bilinmesi gerekebilir. Bu nedenle konuların tam anlaşılması için etkinlik videolarının sırasıyla izlenilmesi gerekmektedir. Bu yüzden önceki videoları izlemeden bu videoya geçmemenizi zorunlu olarak tavsiye ederiz. Yapacağımız etkinlik Şen Matematik kitabının birinci fasikülü olan sayıların bir etkinliğidir. Konumuz ritmik sayma. Etkinliğimizin süresi 20 dakikadır ve bu süre sonunda en fazla 10 yanlışımız olmalıdır. Eğer yanlış sayımız 10'dan fazlaysa aynı etkinliği tekrarlamak zorundayız. Etkinliğe geçmeden önce cevap anahtarını ve çözümlerini incelemenizde herhangi bir sakınca yoktur. Bu etkinliğimiz ritmik sayma konusunun anlaşılıp anlaşılmadığının denetlenmesi üzerine hazırlanmış bir etkinliktir. Peki yararı nedir derseniz, bu etkinlikte kullandığımız sayılar aynı zamanda matematik sınavlarında en çok kullanılan sayılardır. Bu yönüyle bu etkinliğimiz çok önemli bir etkinliktir. Aynı zamanda bu etkinlikte süre sınırı olduğu için bu etkinlik sizin hızlı düşünmenize, hızlanmanıza neden olacaktır ki bu da size sınavlarda zamandan tasarruf etmenizi sağlayacaktır. Bu yönüyle de çok önemli bir etkinliktir. Fakat bizim size tam anlamıyla hızlı diyebilmemiz için bu etkinliği 10 dakika ve daha öncesi bir sürede bitirmenizde fayda vardır. Bu etkinlik daha önceden öğrenciler üzerinde denenmiş ve en hızlı bitiren öğrenci bu etkinliği 7 dakika gibi kısa bir sürede bitirmiştir. Size bu etkinlikte başarılar deyip etkinliğimize geçeceğiz. Biz burada kendimize süre sınırı tutmayacağız. Ancak 20 dakikadan aşağı bir sürede yaptığımızı siz de göreceksiniz. Biz anlatacağımız yerler olduğu için bu süreye pek takılmadan normal yapmaya devam edeceğiz. Ancak size tavsiyemiz bu etkinliği yapa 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 hızınızı 10 dakikanın altına düşürebilmek. Size başarılar deyip etkinliğimize geçiyoruz. Evet, birerli saymadan başlıyoruz. Hemen yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yazınızın çok güzel olmasına gerek yok. Yeter ki yazdığınız sayılar başkaları tarafından da aynı sayı olacak şekilde anlaşılsın. 17, 18, 19, 20. İkişerli saymanın kuralı neydi? Sayının son basamağı çift olacaktı ki 2, 4, 6, 8 ya da 0 olacak. Biz de ona göre yazıyoruz. 12, 14, 16 çift oluyor gördüğünüz gibi. 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40. Hem yazıp hem konuşmak bazen hata yapmaya neden olabilir. Üçerli saymanın kuralı neydi? Sayının rakamları toplamı 3'ün katı olacak. 12, 15. Mesela 15. Rakamlarını topluyorum. 1 ile 5'i 6. 6 3'ün katı mı? Evet. Demek ki doğru yoldayım. 18, 21. Hepsi için geçerli bu. Üçerli saymada yazdığım sayıların hepsi için geçerli. 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45, 48. Mesela 48, 4'te 8, 12. 12 3'ün katı mı? Evet. Demek ki doğru yoldayım. Böyle sağlamalar yapabilirim. 51, 54, 57, 60. Peki kaydırma yapma ihtimalim var mı? Evet var. Onu nasıl denetleyeceğim? Onu da gösterelim. Dörderli saymanın kuralı neydi? Sayının son iki basamağı 4'ün katı olacaktı. Bu yüzden dörderli saymaya zaten 100'e kadar ezbere bilmem gerekiyor ki son iki basamağı kullandıklarımın hepsi iki basamaklı zaten. 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Mesela kaydırma yapıp yapmadığımı denetlemek için şu dikey sütuna bakabilirim. Onun katları olacak şekilde sıralanacak. Doğru yoldayım şu anda. 44, 48, 52, 56, 60, 64, 68, 72, 76, 80. Tabii onu denetlemenin sağlam yolu da son dikey sütuna bakmak. 20'nin katları olacak ki şu an doğru yoldayım. Beşerli saymanın kuralı neydi? Son basamak ya 0 ya 5 olacaktı. Devam ediyorum. 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Mesela şurada 11'in katları olacak. Şu dikey sütunda doğru yoldayım. 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Doğru yoldayım. Devam ediyorum. 6'nın katları 2 çarpı 3 olduğu için 6 ve 2 ve 3 asal olduğu için 2 ve 3'ün kuralı geçerli. 2, 2'nin kuralı son basamak çift olacak. 3'ün kuralı rakamları toplamı 3'ün katı olacak. Mesela 24. 24 rakamlarını topladım. 2, 4 daha 6. 3'ün katıdır. Sonu da çifttir. 24'ün sondaki 4 çifttir. O yüzden doğru yoldayım. Devam ediyorum. 30, 36, 42, 48, 54, 60. Onun katına denk geldim. Doğruyum. 66, 72, 78, 84, 90, 96, 102, 108, 114, 120. 20'nin katına denk geldim. Doğru. 7'şerli sayma cins bir saymadır. O yüzden 7'nin katlarını ezbere bilmem gerekiyor. Başka bir çarem yok. 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70, 77, 84, 91, 98, 105. Mesela 15'in katları denk geliyor mu bakayım. 15, 30, 45, 60, 75, 90, 105. Evet doğru. Demek ki doğru yoldayım. 112, 119, 126, 133, 140. Kaydırma yapmamışım demek ki doğru. 8'in katları 8'erli saymadaki kural neydi? Son 3 basamak ki zaten kullandığım sayıların çoğu 2 basamaklı. O yüzden yine ezberlemek zorundayım. Sonu çift olacak ki 8'erli saymada saydığım sayılar zaten ikişerli ve dörderli saymada saydığım sayılarda da var. 32 büyük, büyük her zaman <clears throat> küçükte de vardır diye bir kuralımız vardı, hatırlayın. 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80, 88, 96, 104, 112, 120, 128, 136, 144, 152, 160. 9'arlı saymanın kuralı sayının rakamları toplamı 9'un katı olacak. Mesela 36, 3 ile 6'yı topladım. 9, 9'un katı doğru. 9 olmayacak bakın. 9'un katı olacak. 36 devam ediyorum. 45, 54, 63, 72, 81, 90. 99 mesela rakamları toplamı 18. 9'un katıdır. Doğrudur. Demek ki doğru yoldayım. Bir de dikey sütundan baktığım vakit 11'in katları gördüğüm gibi. 99, 108, 117, 126, 135, 144, 153, 162, 171, 180. Kaydırma yapmamışım demek ki. Onarlı sayma. Sonu 0 olacak. Hemen yazıyoruz. 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200. Hemen bir denetleme yapalım. Mesela 8'erli sayma şöyle dikey sütundan baktığım vakit hepsi gördüğümüz gibi tutuyor. Zaten en sonki dikey sütunda bütün 20'nin katları o da tutuyor. Daha sağlam bakmak amacıyla ben gösteriyorum bunları ki hatasız yaptığımızı gösterelim. Evet. Bu birinci bloktu. Birinci blok hatasız bir şekilde tamamlandı. İkinci ve üçüncü blokları da yapmaya devam edebiliriz. İsterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Zaten cevap anahtarında da aynı şeyler var. İkinci bloğa geçiyoruz. Ben ekranı temizliyorum. Şu şekilde. Ve ikinci bloğa geçiyorum.
Evet, yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bloktakiler belli kuralı olanlar, yani asal sayılar mantığına göre kuralı olanlar. Bunlar yine anlatılan şeyler ama ezbere bilmemizde fayda var. Ben direkt ezber mantığıyla yazacağım. Arada açıklamalar yaparım. 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99, 110, 121, 132. 12'şerli sayma ki en fazla kullanılan saymadır. 12'şerli saymada saydıklarımız aynı zamanda 6'şerli, 4'erli, 3'erli, 2'şerli saymada da vardır. 36. Bu yüzden çok sık kullanılır. Haberimiz olsun. 60, 72, 84, 96, 108, 120, 132, 144 ki 144 matematikte en çok kullanılan sayılardandır ki birçok sayının da tam katıdır. 13'erli sayma 13 asal olduğundan dolayı cins bir sayıdır. Yine maalesef ezbere bilmemizde ezberlememiz gereken bir sayma tipidir. 52, 65, 78, 91, 104. 14'leri sayma yine 7'nin tam katı olduğundan dolayı 7 cins olduğundan dolayı bu saymada cinstir. 14, 28, 42, 56, 70, 84, 98, 112. 15'erli sayma yine 15'in katları geometride açılarda sık kullanıldığı için 15'in katları da önemlidir. 15, 30, 45, 60, 75, 90, 105, 120, 135, 150. 16'nın katları <clears throat> aynı zamanda 8'in katları, 4'ün katları, 2'nin katları olduğu için 16'nın katları da önemlidir. 16, 32, 48, 64, 80, 96, 112, 128, 144. Bakın 144 çıktı ve 160. 18'in katları yine 9'un tam katı, işte 3'ün tam katı, 6'nın tam katı olduğundan dolayı yine bu da sıkla kullanılan bir sayma tipidir. 18, 36, 54, 72, 90, 108, 126, 144. Bakın 144 gene var. 162, 180. 20'şerli sayma. 2'nin sayması gibi düşünüp sonra 0 ekleyin. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200. 25'erli sayma. 50, 75, 100, 125, 150, 175, 200, 225, 250. 30'larlı sayma, 3'erli sayma gibi düşünün. Sonuna 0 ekleyin. 30, 60, 90, 120, 150, 180, 210, 240, 270, 300. 40'larlı sayma yine 4'erli sayma gibi düşünün. 40, 80, 120, 160, 200, 240, 280, 320, 360, 445. 45'in katları geometride açılarda yine kullanılır. 45, 90, 135, 180, 225, 270, 315, 360, 405 ve 450. Geometride de çok sıklıkla 360, 15'in katları, 30'un katları ve 45'in katları kullanılmaktadır. 365'te, 360'da pardon önemli bir sayıdır. 50, 5'in katları gibi düşünün. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500. 60'ın katları, 6'nın katları gibi düşünün. 60, 120, 180, 240, 300, 360, 420, 480, 540, 600. Bunun dikey denetlemesi yok bu bloğun. Yani dikey denetlemede şunları yapabilirsiniz. İşte şu kısım gördüğünüz gibi sonu sıfır olacak şekilde bu bölge, bu dikey sütun, ama işte sayılar ritmik ritmik teker teker gitmiyor. Buralara bakabilirsiniz. Mesela 16'dan 18'e sıçrıyor. Böyle durumları da var. Evet, ikinci bloğu da düzgün ve tam yaptığımızı düşünerekten üçüncü bloğumuza geçiyoruz. Yazmaya başlayalım. Hemen kalemimizin rengini değiştiriyoruz. Devam ediyoruz. 17, 34. Cins sayılar zaten 3. bloktaki mecburen ezberlememiz gereken bir blok aslında. 3. blok. 17, 34, 51, 68, 85, 19, 38, 57, 76, 95, 21, 42, 63, 84, 105, 22, 44, 66, 88, 110, 132, 23, 46, 69, 92, 115, 138.
24. 24 önemlidir. Katları da önemlidir. 48, 72, 24 daha 96, 120, 144. Bakın 144 çıktığı için önemli oluyor aslında. 26'nın katları 26, 52, 78, 90, 78, 104. Burayı düzeltelim. 104, 130. 27'nin katları 9'un katlarıdır aynı zamanda. 27, 54, 81, 108, 135. 28'in katları 28, 56, 84, 112, 140. 29'un katları 29, 58, 87, 116, 145, 35, 70, 105, 140, 175, 210. 36 ki önemlidir katları. 36, 72, 108, 144. Bakın 144 geçiyor. 180 ve 216. 75'in katları 75, 150, 225, 300, 375, 450. 90'ın katlarını 9'un katları gibi düşünün. Önemlidir. Geometride kullanılır. 90, 180, 270, 360, 450 ve 540. Evet, gördüğünüz gibi 20 dakikadan kısa bir sürede bitirmiş olduk. Önemli bir etkinliktir ki özellikle 3. bloktaki cins sayılar bazen matematik sınavlarında karşınıza çıkar ve sizin uzunca düşünmenize neden olabilir. Cins sayıları şöyle tespit edebilirsiniz. Yani mesela 63. 63 çok kullanılan bir sayı değildir. 9 çarpı 7'dir mesela. 7 bir asal sayıdır. Cinstir. Mesela 92 gördüğünüzdeki 23'ün katları 23 cinstir, asal bir sayıdır. 92 çok kullanılmaz. Çok kullanılmayan ama kullanıldığında da sizi uzun düşünmeye sevk eden sayılar 3. blokta toplanmıştır. Böyle cins cins sayılarımız da maalesef mevcut. Buradan ne anladık? Matematikte en önemli sayı 144. Yani saydığımızda bizi 144'e ulaştıran bütün sayma sayılar bu cihette önemlidir. 360'da geometride kullanılan bir sayıdır. Dolayısıyla sayma yaparken bizi 360'a ulaştıran tüm Sayma tipindeki sayılar, örnek vereyim 45'erli sayma gibi, 30'arlı sayma gibi bu sayılar ve katları da önemlidir diyebiliriz. Evet, birinci etkinliğimiz bitmiş oldu. Çok önemli bir etkinliktir. O yüzden 10 dakikanın altına düşün ki hızlanalım ve sorularda bu sayıları düşünürken, aklımıza getirirken pat diye şıp diye bir anda bir hızla aklımıza gelmiş olsun. Evet, etkinliğimiz burada bitti. Başarılar dileyerek etkinliğimizi sonlandırıyoruz.